Gece 3'te 5'te olan maçlar, Alfajer'in attığı clutchları, süper eğimleri veya komik olayları kaçırıyor olma ihtimaliniz yüksek.
Alfajer!
İşte ben bu yüzden oturup yayında bütün maçları sabahlara kadar izliyorum ve bir haftada Champions'ta olan her şeyi size 10 dakikada göstermeye çalışacağım. Belki daha kısa. Artık çay, kahve, yemek neyinizi alırsa alıp başlayabilirsiniz. İlk olarak baştaki ceza olayından bahsedeyim. Çok uzun süren bir Navi DRX maçı var ve bu maç sırasında Angel böyle nikotin sakızına benzer bir şey alıp ağzına yerleştiriyor. Fakat bu yasakmış. Bunun yüzünden bir tane mola alma cezası alıyorlar. Yani maçın da 13-15 gibi uzatmada kaybedildiğini göz önüne alırsak o mola belki de bir şeyleri değiştirebilirdi. Navi DRX'e yenildikten sonra şimdi Lower'da Loud'a karşı oynayacak ve eğer kazanırsa en iyi 8 takım arasına girip playoff'lara gitmeye hak kazanacak. Ve aynı durumda olan bir takım daha var. Evet, FUT Esports. Aynı şekilde eğer bugün olan T1'a karşı olan maçı kazanırsak biz de ilk 8'e girip playoff'lara gidiyoruz. İşin güzel yanı ise bu maçların ikisi de bugün, yani cumartesi akşam oynanıyor olacak. İkisini de yayında izleriz. Yine saatleri 10 ve gece 1 olacak. Videonun başına Alfajer'den bahsetmişken de direkt Alfajer'e geleyim. Haftanın clutch seçilen 1v3 attığı bir clutch var. Baya güzel. Guardian'la beraber Heaven'a atlıyor. İsterseniz direkt geçelim.
Herkesi kaybettiler. Aşağı atladı. Alfajer'i beklemiyorlar. Plant alınamadı.
Alfajer!
Alfajer! Bir kez daha round getiriyor.
Ve cNed'in eskiden Jett oynadığı zamanlara göz kırptığı bir klip var.
Ve Mako bundan faydalanabilir mi? Stax kendisi çıktı. Kill aldı. cNed yakalayabilirdi. Iska geçti mermi. Mako'yu hiç beklemiyor burada. İlk kill'i aldı Stax'e karşı Mako'yu gördü. cNed!
Jett'in konusu açılınca da KangKang'dan bahsetmezsek olmaz. Özellikle Masters'ta isminden bayağı bahsettiğimiz KangKang bu sefer aynı şekilde performansıyla devam ediyor. Hem operatörüyle hem Jett bıçaklarıyla her türlü bayağı eğlenceli oyunlar sergiliyor şu an.
Aldılar tabi, bilmiyorlar ne kadar agresif yaptılar, bilmiyorlar. KangKang harika bir bıçak. Main'e döndü. Bir tane daha tasarruf ediyor şu an. Az az kullanıyor. Birer tane kullanıyor. Kendine kadar kullanıyor. KangKang!
KangKang'ın da monitörü nasıl tuttuğunu görmemiş olabilirsiniz belki. Ben size direkt söyleyeyim, böyle tablet gibi içine giriyor monitörü. Böyle tuttuğu için de bazen başına kötü şeyler gelebiliyor.
Spray transfer. Neredeyse round kaybettirecek hamleydi. Bir monitör değişimimiz daha var büyük ihtimalle.
<laughs> Kahve deyince de şöyle komik bir klip var. Turnuva sırasında Vizi bayağı bildiğiniz çarı kenara park edip kahve içmeye başlıyor. O sırada duvardan bir iki tane mermi yiyor ama çok da umurunda değil galiba.
Bizi düştü galiba. Yok, düşmemiş pardon.
Yok.
Yani bir an çok hareketsiz kaldı.
Bu NRG Bilibili Gaming maçında yaşanan tek olay da değil tabii ki. Som'un iki tane farklı klibi var. Birincisinde galiba dünyanın en rahat ace'ini alıyor.
Ve onları bekleyen son şimdi harika first performansı.
Sonrası... Oo. Bu ne oğlum? Bir sonraki klipte ise Observer ile alakalı bir bug galiba. Laglanmadan dolayı killer alırken bildiğiniz hile gibi kilitleniyor. Yani en azından öyle gözüküyor.
LG hareketlenmeye başladı. Yosemite ve Knight'tan gelen skorlar. Son saat içerisinde harika iki tane vuruş yapıyor. Son kilitlendi resmen. Son inanılmaz bir oyuncu.
Hile gibi demişken de kesinlikle Keznit'in 1v2 oynadığı bu operatör roundunu göstermem lazım çünkü bilmiyorum yani.
Smoke'una yürüdü Mindfreak. İnanılmaz bir timing oldu. Şimdi Fark etti.
Ama Something gördü onu.
Ne? Bir bıçak. No scope.
Muazzam bir wallbang'le beraber.
Ne?
Prefire.
Bana kalırsa da şimdilik ilk haftanın en güzel hareketlerinden biri olan kesinlikle bu Fitinho'nun bir sağ bir sola bir sağ bir sola dönerek 4 kişi vurması.
Boggling clips.
What was this?
Oh my god.
Veya Something'in böyle dereceli oynar gibi sağ sola koşa koşa oynadığı Jett oyun da olabilir. Bilmiyorum, arada kalmak ikisi de bayağı iyiydi.
Oh, Forsaken. Oh, something. Something. Chichu'yu sıkı. Something. O bunu yapıyor.
E tabi her zaman böyle süper klipler çıkmıyor. Derke ile Laz arasında şöyle baya komik bir sekans yaşanmıştı. Zaten Derke de ne oluyor deyip gülüyor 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 geri gidiyor.
Ama zaten özellikle Derke'nin scope'undan çıkıp Vurması çok
Hoppa. Kafan yanıyor. Derke. Oh, yani. <laughs> Nasıl geliyor?
Laz'ın orada o kill'i nasıl alamadığını bilmiyorum. Fakat bir şey daha bilmiyorum, o da nAts'in burada nasıl kill aldı.
Son kalan artık nAts. Tabii sesini duyuyor Angel'ın. Angel... Oh! İnanılmaz, o ne?
Videoyu hemen hızlı bir şekilde böleceğim çünkü son videodaki 925 VP kazanan kişi şu an ekranda, onu açıklayacağım. Bir de aynı şekilde bu videoda da 925 VP kazanmak için abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, bir de yorum bırakıyorsunuz. Özellikle yorum, ben ya bir zorunluluk yok ama bu en azından son bir haftada Champions yaşanan olaylardan en sevdiğinizin, en hoşunuza giden olayı merak ediyorum. Onları anladınız siz. Hazır gece pazarı falan da gelmişken bu arada bol bol bu aralar VP veriyor oluruz. Hem Discord'da hem yayında, sağ solu siz takipte kalın yani. Şimdi videoya devam edebiliriz. Eğer Valorant takip ediyorsanız Tarık'ı yüksek ihtimalle tanıyorsunuzdur zaten. Kendisi Türk ama Amerika'da yaşıyor çocuktan beri falan, hikaye anlamaya gerek yok galiba. Normalde kendisi İngilizce yayın yapıyor fakat arada bu tarz yerlerde Türkçe tepkiler verdiğinde bayağı komik oluyor.
Ya sikerim interview, aç müziği.
Oh, I can't wait to see.
Senden daha güzel.
O zaman biraz da taktiklerden, line-up'lardan konuştuk. Forsaken'ın Pearl'de bir long'da yaptığı bir çok rahatsız edici bir hareket var. Kendisi kutuların üzerine çıkıyor, önüne de bir tane turret koyuyor. Sonra turret'in o bacaklarının arasından bakıyor long'a. Görmesi de bayağı zor.
Burada açılışı yapan bak yani görmüyor bile. Rakibinin tabii o esnada Donk. Taret'in
Yine bu rahatsız edici taktiklerden bir tanesini jawgemo FUT'a karşı yapıyor. Bu kadar girerken kendi satchel'ını bombotuna yapıştırıp zıpla... Yani görürsünüz zaten.
Their fate because now they should go rotating.
That's fucking sick. That is fucking sick, bro. That is so cool.
Yine aynı maçtan bu sefer Com'un Viper'la One Way kullandığı bir yöntem var. Onu göstereceğim size. Normalde kullanılandan biraz farklı.
Bu roundu bitirebilir. Çok fazla süre yok. Com smoke indirecek.
Yakaladı Moş'u. Plant'i engelledi maalesef. Komu yakalayamıyoruz.
10 saniye.
Aslında bu one way bayağı bilinen bir one way. Şu noktaya geliyorsunuz. Burada uzun turuncu bir tuğla var. Bunun tam ilk birleştiği yere, yani şuraya bakıp attığınız zaman normal bir one way oluşturacakmış gibi duruyor. Fakat aslında kullanımı böyle değil. Turnuvadayken Viper'ı buraya boostluyorlar. Viper kendi buraya boostladıktan sonra da site'a foot ilerliyor. İlerlerken bu smoke kaldırdıktan sonra kimseyi burada beklemiyorlar. Baya baya iyiydi aslında. Aynı şekilde bu round'un başında Mr. Fall'un attığı bir fade lineup var. Bu lineup'la beraber hookah'yı kontrol edebilirsiniz ve ezberlemesi çok kolay. Kendinizi bariyere getiriyorsunuz. Şuraya dayadıktan sonra aim'inizi koymanız gereken yer burada gölgede kalmayan kısım. Yani şurası. Oyun sonu dedim. Zıplayıp attığım zaman bu direkt içeri düşecek.
G almaya çalışıyoruz B tarafında.
Kutunca Long'da baskı yaparak buraya almaya çalıştığı roundda buraya bir molly attığınız zaman Gekko ile tabii ki C Long'daki kişiler geri kaçamıyor. Bu molly atmak için de yapmanız gereken şey C'yi elinize aldınız. Ultinizin sol üst köşesini şuraya getiriyorsunuz. Şu şekilde, yani işaretleyeceğim ben zaten. Sonra bariyer kalkıyor. Bariyer kalktığı zaman siz bunu zıplayıp attığınız zaman tam olarak bu noktaya düşüyor. Hatta orada bir de Breach stun ile beraber kombolamışlardı.
B tarafında Kiwi gidecek gibi görünüyor tek başına. Oraya çıkacak.
Nereye düşecek o?
Ama yakın mesafe yetenekler gelince hemen
Pearl'de de EG'nin burada double'a fake atarken kullandığı iki tane line-up var. Birincisi için Sova ile bu noktaya geliyorsunuz. Okunuzu elinize aldığınız zaman bakmanız gereken yer bu lambanın tam alt köşesi. Bir sekme, iki bar doldurup attığınız zaman da bu duvardan sekecek. Double da tam bu köşeye düşecek. Hem burada kaçmaya çalışan kişi hem de tabii ki side'dan peek'ten varsa onları gösterecek. Bu hook'u attıktan sonra da Ethan bir tane KAY/O molly'si atıyor. Bu molly de bu tarafa düştüğü için buraya siz geldiğiniz zaman artık buradan size kimse peeklemiyor olacak. Molly için kendinizi buraya getirdikten sonra şuraya bakıyorsunuz. Şurada böyle mor çiçekler var. Bu mor çiçeklerin arasındaki yeşil yaprağı aim alıyorsunuz. Sonrasında normal bir şekilde sol tıkıp attığınız zaman bu tam buradaki peeklemeye çalışan kişiyi ya sola ya sağa itecek. Sağa iterse eğer, yani üstüne koşan 3 kişi var. Sola iterse de zaten kaçmış oluyor.
yine Kom bir şeyler planlıyor gibi. Aynı şekilde Ethan'da line-up'lar yapıldı.
A, B main bizde.
Evet, double kontrolü alınacak gibi görünüyor. Yakani
O zaman son olarak Less ve Soulcas'in birebir kaldığı pozisyonda Soulcas bir flash atıyor fakat flash galiba orada kutunun perdesine falan mı takılıyor bilmiyorum. Bir şekilde Less'i kör etmiyor ve Less orada 1v1'i kazanıyor.
Silah gelmedi.
Daha neden?
Muazzam bir round. Less yine yapacağını yaptı. Bu clutch.
Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Son bir haftada yaşanan şeyleri atlamamaya çalıştım ama atladığım güzel an varsa da siz söylersiniz. Bu videoların da devam gelir çünkü 26'sına kadar Champions devam ediyor. Ben bu akşam da bahsettiğim gibi yayında izliyorum. Maç kaçırmamaya çalışıyoruz. Gelirseniz de videodan geldiğini söylersiniz. Şimdi ben kaçar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Buraya kadar gelip abone değilseniz de ayıp ediyorsunuz.